Şimdi şu tatlılar hala önümde. Bunlar e, bugün erkeklerin eseri. Suna şefim onları cezalandırmak istedi. Bu tatlıları neredeyse yalnız hazırladılar. Ve buyurun bakın mutfaklarda neler yaşandı.
Kare açmayacaksın ya. Yuvarlak açacaksın. Oklavayla açacaksın. Merdaneyi bırak. Onun adı merdane.
Muhallebinin yarısı dışarı çıkıyor.
Nereye dışarı?
Kendine gel.
Ya kıvamını. Ya git yerine hadi.
Ona nişasta niye koydun ki sonradan anlamadım ben şimdi.
Keyfim öyle geldi.
Bir daha fırına bak, bir daha bak. Ne olur çok panik yapıyorum Hasan.
Arkadaş bu...
Elim ayağım titriyor çünkü onu incecik açtım ben.
İyi iyi daha pişmemiş.
Çabuk çabuk şunu karıştır, muhallebimizi karıştır. Çok çabuk ol ama. Fırına bak. Hasan fırına bir daha bak Hasan.
Ya fırının batsın ya ocağın suya. İyi kız iyi kız.
Stresten beni ter basıyor biliyor musun Hasan? O kadar emeğimiz ziyan olacak.
Yaparsın sen zaten çoğunu yaptın. Bunu da ben hallederim kalan.
Olsun çabuk.
Dök hadi dök şunu.
Döküyorum işte be.
Ne yapıyorsun? Ya <laughs> ağlayacağım.
Oku ama oku önce oku.
Ya bırak okumayı, ben sana otuz kere dedim ki Gamze dedim bana söyle.
Ya ne yapıyorsun?
otuz kere söyledim sana, dedim ki bana söyle.
Okusana. Ok.
Dedin ki bu bu bu.
Ya ne yapıyorsun?
Çık şuradan. Çık şuradan.
Okusana.
Kabıyla at kardeşim, kabıyla at.
Sadece yumurtayı.
Hayır hayır kabuğunu atma. Yumurta bütün olacak. Aa!
Tencere olmayan.
Sos şu.
Tencere olmayan. Evet, onu biraz böyle elinle şey yap. Elinle biraz çırp. Elinle çırp. Evet, elinle çırp. Çırp elinle. Dök. Dök şimdi. Dök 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 dök.
Onlar her ne kadar zorlansa da biz izlerken çok eğlendik. Ve bu performansla bakalım iki çeyrek altın kimin oluyor? Oh, üç aldım. iki. yirmi bir puanla bugünün birincisini açıklıyoruz. Finale sadece bir gün kala en çok puanları toplayarak, kazanarak iki çeyrek altın kime gidiyor? Açıklıyorum artık. Sedalara.
Çak. Teşekkür ederiz.
Yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi.